Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün 15 Ocak 2023. Independent Türkçe için hazırladığım Afrika Zamanı podcast programına hoş geldiniz. Her hafta pazar günü 5 dakikada Afrika gündemiyle karşınızda olmaya devam ediyorum. Bu hafta Afrika'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına birçok gelişmeyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Ruanda ile Kongo arasında mülteci krizi. Ruanda Devlet Başkanı Paul Kagame, Ruanda'nın Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ndeki çatışmalardan kaçan insanlara artık sığınak sunmayacağını söyledi. Kagame, 20 yılı aşkın bir süredir burada Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nden gelen mültecilerimiz var. Ruanda'nın bu yükü taşımasını ve bu konuda her gün hakarete uğramasını ve taciz edilmesini reddediyorum şeklinde konuştu. Ruanda hali hazırda Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nden yaklaşık 72 bin mülteciye ev sahipliği yapıyor. Kongo Demokratik Cumhuriyeti Ruanda'yı isyancıları desteklemekle suçluyor. Ruanda ise bu suçlamaları sürekli olarak reddediyor. Geçen yıl Ruanda kaçak yollarla İngiltere'ye giren göçmenlere ev sahipliği yapmayı kabul etmişti. Uganda Mahkemesi'nden ifade özgürlüğü kararı. Uganda Anayasa Mahkemesi hükümeti eleştirenleri, gazetecileri ve yazarları yargılamak için kullanılan bir yasayı iptal etti. 5 yargıçtan oluşan heyet, itiraz konusu bölümü özgür ve demokratik bir toplumda ifade özgürlüğünü kısıtlaması nedeniyle haksız buluyoruz diyerek geçersiz ilan etti ve uygulamasını yasakladı. Çok sayıda yazar, gazeteci ve akademisyen bu yasa gerekçe gösterilerek tutuklandı ve hapis cezası aldı. Uganda hükümeti seçimleri manipüle ettiği gerekçesiyle 2021'de Facebook'u yasaklamıştı. Cibuti roket fırlatma sahası kuruyor. Cibuti roket ve uydu fırlatma sahası kurmak için Hong Kong Havacılık ve Uzay Teknolojileri Grubu ile 1 milyar dolarlık bir anlaşma imzaladı. Cibuti Devlet Başkanı İsmail Ömer Gullah, proje malzemelerinin taşınması için bir liman ve otoyolu inşası da yapacaklarını söyledi. Projenin tamamlanmasının 5 yıl süreceği belirtildi. Cibuti, Afrika boynuzunda güneyde Somali, doğuda Kızıldeniz ve Aden Körfezi ile sınırı olan küçük bir ülke. ABD'nin Afrika kıtasındaki en büyük askeri tesisine ev sahipliği yaptığı için stratejik bir öneme sahip. Türkiye'den Kongo'ya askeri teçhizat. Resmi kaynaklardan teyit edilmeyen ve yerel kaynaklara dayandırılan habere göre Türkiye, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne askeri teçhizat hibe etti. Goma Havalimanı'nda çekilen görüntülerde çok sayıda silah ve askeri ekipmanın bir törenle teslim edildiği görülüyor.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kasım 2022 tarihinde Kongo Demokratik Cumhuriyeti Milli Savunma ve Eski Savaşçılar Bakanı Gilbert Kabanda ile görüşmüştü. Öte yandan Birleşmiş Milletler 21 Aralık 2022'de Kongo'ya uygulanan silah ve askeri ekipman ambargosunu gevşetme kararı almıştı. Kongo'nun değerli madenlerinin bulunduğu doğu sınırında ordu güçleri ile muhalif silahlı gruplar arasında uzun yıllardır çatışmalar yaşanıyor. Üst düzey IŞİD komutanı Somali'de öldürüldü. IŞİD terör örgütünün üst düzey komutanı Ebu Albara El Amani, Somali'nin yarı özerk Puntland bölgesinde güvenlik güçleriyle çıkan çatışmada öldürüldü. Amani'nin 2021'den bu yana terör örgütünün Somali'deki operasyonlarının başkanı olduğu bildirildi. Etiyopya'nın Amhara bölgesinden olduğu ve birçok Etiyopyalı'yı ve Somalili'yi terör örgütüne katılmaya zorlamaktan sorumlu olduğu bilgisi paylaşıldı. El-Şebab ve IŞİD bölgedeki ana tehditler arasında yer alırken Somali yıllardır güvensizlikle boğuşuyor. Birleşmiş Milletler tahminlerine göre terör örgütleri Somali'de 2018'den bu yana 2000'den fazla sivilin ölümüne ve binlercesinin yaralanmasına neden oldu. Çin ve Türkiye'den Afrika'da diplomasi atağı. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Güney Afrika, Zimbabwe, Ruanda, Gabon ve Sao Tome Principe'den oluşan bir Afrika turuna çıktı. Afrika'daki ilk durağı olan Cape Town'da Türkiye Başkonsolosluğu'nun resmi açılışını yaptı. Akabinde Zimbabwe'de mevkidaşı ile bir araya gelerek işbirliği ve ikili ilişkileri geliştirme konusunda anlaşma imzalandı. Türkiye ve Ruanda güvenlik, savunma sanayi, kültür, ekonomi, eğitim alanında işbirliğini ve ikili ilişkileri ilerletme konusunda mutabık kaldı. Çavuşoğlu, Ruanda'daki yabancı yatırımların %13'ünü oluşturduklarını söyledi. Göreve geldikten sonra ilk yurt dışı ziyaretini Afrika'ya yapan Çin Dışişleri Bakanı Qin Gang, Etiyopya'yı ziyaret etti. Tüm ulusların Afrika ile ortaklık kurabileceklerini ancak kıtanın değerlerine, inançlarına ve çıkarlarına saygı duyulması gerektiğini söyledi. Afrika'nın uluslararası rekabet için bir platform olmaması gerektiğini vurguladı. Afrika Birliği Komisyonu Başkanı Musa Faki ile de görüşen Çin, ülkesi tarafından finanse edilen Afrika Hastalık ve Kontrol Önleme Merkezi'nin 40 bin metrekarelik inşaatının kurdele kesme törenine katıldı. Bakan Çin, Angola, Benin, Gabon ve Mısır'ı da ziyaret edecek. Geçtiğimiz hafta Afrika'da öne çıkan gelişmeleri 5 dakika süreyle sizlere aktardım. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın.